Herkese merhabalar. Mutfaktaki Öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Ege bölgesinin vazgeçilmez yiyeceklerinden olan mükemmel lezzetiyle Ege'de mutfakların baş kahramanı olmasının yanı sıra insan sağlığı için birçok faydası bulunan çanak enginar yemeği. Hazırsanız başlayalım. Yemeğimiz için gereken malzemeler: dört adet çanak enginar, bir adet havuç, bir adet patates, bir soğan, bir su bardağı bezelye, bir su bardağı su, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay kaşığı şeker, bir buçuk çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, altı yedi dal dereotu. Yemeğimize havuç, patates ve soğanın kabuğunu soyarak başlıyoruz. Yemeğimize kullandığımız çanak enginarları temizlenmiş olarak kullanıyorum. Ekranın üst kısmında çıkan bağlantıya tıklayarak Enginar Nasıl Temizlenir adlı videomuzdan enginar çanağı çıkartmanın püf noktalarını görebilir ve buzlukta kışlık enginar saklayabilirsiniz. Kabukları soyma işlemi bittikten sonra tüm malzemeleri bezelye boyutuna yakın olacak şekilde küçük ve küp küp kesiyoruz. Girit ve Sefarad mutfaklarının baş tacı olan enginar, Türk mutfağında yeterince tüketilmemektedir. Genellikle etli çanak kısmı kullanılmaktadır. Oysa Ege'de sapı ve yaprakları da en az çanağı kadar değerlidir. Haşlama suyu çok yararlıdır, hiçbir yeri ziyan edilmez. Biz çanağını ve saplarını buzlukta saklayarak kış boyunca tüketiriz. Hem çok lezzetli hem çok yararlı bir sebzedir. Tencerenin dibine zeytinyağını döktükten sonra soğanları ekleyerek kavurmaya başlıyoruz. Soğanlar istediğimiz ölçüde kavrulduktan sonra havuç, patates ve bezelyeyi ekleyerek karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyoruz. Tuz, karabiber ve şekeri ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Tavaya suyun yarısını ekleyerek pişiriyoruz. Malzemelerimizi çok pişirmiyoruz. Tavadaki suyu çektikten sonra ocağın altını kapatıp dereotlarını ekliyoruz.
Çanak enginarları tencereye dizdikten sonra tavada pişirdiğimiz malzemeleri çanakların içine güzelce dolduruyoruz. Tüm çanaklar dolduktan sonra kalan bezelyeleri tencerenin dibine ekleyerek ocakta pişirme aşamasına geçiyoruz. Bir bardağa yakın suyu tencereye ekleyip yaklaşık yirmi dakika pişiriyoruz. Bu süre ocaktan ocağa değişebilir, kontrollü ve enginarların piştiğine emin olana kadar pişirmeye devam edin. Enginarları çatal ile kontrol ediyoruz. Piştiğine emin olunca yemeğimiz artık hazır. Servis tabağına alabilir, afiyetle yiyebilirsiniz. Bugünkü tarifimiz Ege bölgesinin vazgeçilmez yiyeceklerinden olan mükemmel lezzetiyle Ege'de mutfakların baş kahramanı olmasının yanı sıra insan sağlığı için birçok faydası bulunan çanak enginar yemeğiydi. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.